Sevgili arkadaşlar, yine aynı dizi üzerinde, yani birinci pozisyon A egzersizleri dizisi üzerinde üçüncü egzersiz ve etüdümüzü Karagümrük'ü 2-0 yenen, şu anda devre arası var. Maçın sonu ne olur bilmiyorum ama beni tanıyanlar biliyor, ben fanatik bir Beşiktaşlıyım. Şu anda Beşiktaş'a güzel bir enerji olsun diye üçüncü egzersizi de çalışmalarımıza ekliyoruz. Biraz sıcak, ellerim terliyor, kusuruma bakmayın. Re, sol, fa, sol. Bakın bu etütte farklı olarak hem fa diyez 3 perdesini hem fa natürel perdesini kullanacağız ve bu etütte 3 tel üzerinde bir egzersiz yapacağız. Siz bu üçüncü egzersize geldiğinizde artık 3 tel üzerinde hakimiyet kurmaya başlayacaksınız. Bu çok çok önemli bence. Çok arkadaşımız bu egzersizleri çalışmaktan çok sıkılıyor ya da egzersiz ve etüt çalışmak pek istemiyorlar. Direkt türküye geçmek istiyorlar ama türküleri iyi çalabilmenin tek bir yolu var arkadaşlar. Bu egzersiz ve etütlere çok ama çok fazla vakit ayırmak. Sonrasında zaten parmaklarınız türküleri çalacak. Bakın. Re, re, sol dedim. Re ile başlıyor alt telde. Re, sol, fa diyez 3, sol. Tekrar alıyorum. Re, sol, fa diyez 3, sol. Fa diyez 3 perdesi kaçıncı perde? 1, 2, 3, 4, 5. perde. Yani si bemol 2'nin olduğu altta fa diyez 3 perdesini kullandım. Re, sol, fa, sol, fa diyorum. Fa diyez 3 diyorum ama aslında fa derken fa diyez 3'ü seslendiriyorum. Re, sol, fa, sol dedim. Tekrar. Bunu çokça çalın. Re, sol, fa, sol, re, sol, fa, sol, re, sol, fa, sol, re, sol, fa, sol dedim. Sonra mi, fa derken ise 1, 2, 3, 4. perde, yani fa natürel ses dediğimiz, herhangi bir işaret görmediyseniz fa'nın yanında diyez ya da diyez 3 işareti de görmediyseniz buradaki 3. perde olan fa natürel perdesini kullanabilirsiniz. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi. Evet, ilk ölçü bu şekilde. Bu iki dörtlük, yani bir tam dörtlük re, sol, fa, sol. Diğer dörtlük mi, fa, re, mi. Yani her iki dörtlükte dörde bölünüyor. Bakın.
Yani bir dörtlük dört eşit parçaya bölünüyor. Yine Gelibolu kalıbı. Ta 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 ya da Gelibolu. Re, sol, fa, sol. Mi, fa, re, mi. Yani 8 tane nota çalıyorum. 2 dörtlük nota süresi değerince. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi. Alt telde hepsi. Birincisinde fa diyez 3, mi, fa derken ise fa natürel perdesi. Fa diyez 3, fa natürel. Fa diyez 3'ün üstü neydi? Si bemol 2. Yine burada da si bemol 2'yi kullanacaktım. Neden? Çünkü hala daha Yahyalı Kerem dizisi üzerinde birinci pozisyon etüt ve egzersizlerine bakıyoruz. Dedim. Do, re, bakın do, re, do 5. parmak üstten, re alttan, si, do. Bakın burada bir fark var. Hem üst tel do'yu hem orta telde 7. perdeydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de burası 7. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. perde, yani sol perdesinin alt telde sol perdesinin üstteki orta teldeki serçe parmağımla bastığım do perdesi. Demek ki do üst telde 5. parmak 3. perde, pardon 4. perde, 1, 2, 3, 4. perde. Orta telde ise orta telde serçe parmağımla da bastığım yine do perdesi ve 4. parmağımla orta telde do'yu hem 5. parmakla hem de 4. parmağımla kullanarak çaldığım bir egzersiz ve çok çok güzel bir egzersizdir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu egzersiz Beşiktaş için gelsin. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do. Bakın. Do, re, si, do. Sonrasında la karar. La ve mi'ye bastığınızda birinci parmağınızda la, la, la. Bizim yine Maltepe aşağı, aşağı yukarı perdesinde ve tezenesinde çalacağımız bir la karar. La, la, la. Dilerseniz sadece orta telde la, la, la ile de etüt edebilirsiniz ama bence la kararla çok daha güzel bir bitiş hissi veriyor. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, La, la, la. Bakın hem 5. parmak do'yu hem 4. parmak do'yu, yani orta teldeki do'yu kullandım. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, la, la. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do. En sondaki Maltepe 1 sekizlik 2 16'lık kalıbı na kadar hepsi alt üst alt üst gidiyor. Do, re, si, do derken de aşağı yukarı si, do. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, la, la. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do. Evet, bu da bizim üçüncü egzersizimiz. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do. Bu arada söylemeden de edemeyeceğim. Karagümrük Spor'a da geçmiş olsun <laughs> şimdiden. <laughs> Pekala. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beşiktaşlı olmaya devam edin. Hatta Beşiktaşlı değilseniz lütfen artık Beşiktaş'ı tutmaya başlayın derim. O zaman size daha fazla etüt ve daha fazla egzersizler çalıştırırım. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.